Gümüşhane yirmi dokuz. Gümüşhane yirmi dokuz. Gümüşhanelerin sayfası. Özledim Gümüşhanem, özledim Gümüşhanem, özledim seni, seni. Ne güzeldir yaylaların, gül kokuyor bağların. Ne güzeldir yaylaların, gül kokuyor bağların. Hasret dolu yaylaların, Gümüşhane'mi özledim. Hasret kokan yaylaların, Gümüşhane'mi özledim. Gümüşhane'mi özledim. Kelkit Vadisi güzel, dağı orman bağı güzel. Kelkit Vadisi güzel, dağ ormanı yaylası güzel. Adı gibi kendi özel. Kelkit'i çok özledim, Gümüşhane'mi özledim. Kelkit'imi özledim. Ne güzeldir Tomara şelalesi, pırıl pırıl akar çağlar suyunun sesi. Tarih kokar her yeri, tarih kokar her yeri. Ben Şiran'ımı özledim, Gümüşhane'mi özledim, Şiran'ımı özledim. Ben Şiran'ımı özledim. Kürdün köse torul, Zığana dağında yorul. Kürdün kösesi Torul, Zığana dağında yorul. Örümcek ormanlarında dolan güzelim dolan. Örümcek ormanlarında dolan güzelim dolan. Gümüşhane'mi özledim. İyi sene çekelim bak, silahını iyi göster ha. Bir başkadır köyün güzelliği, gül kokuyor her nefesi. Bir başka köyün güzelliği, gül kokuyor nefes. Şşt. Gümüşhane yirmi dokuz diye bağır.
Gümüşhane yirmi dokuz.
Gümüşhanelerin sayfası. De bakayım, Gümüşhanelerin sayfası, silahı göster.
Gümüşhanelerin sayfası.
Köyüm seni çok özledim, Ozancamı özledim. Köyüm seni çok özledim, Beş kiliseyi özledim. Gümüşhane'mi özledim. Gümüşhane yirmi dokuz. Burası Ozanca Köyü. Konum.